Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane avakadodan 6 kişiye yetecek kadar meze nasıl yapılır hemen onu anlatacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz adından da belli olduğu üzere avokado, bir tane avokado ihtiyacımız var. Küçük küçük doğrayacağız. Ezebilirsiniz ama ben bu şekilde ağza gelmesini seviyorum. Onun için küçük küçük doğradım. Ve yarım demet dereotu, bir diş sarımsak ve yoğurt. Siz bir miktarda isterseniz bu arzuya bağlı mayonez ilave edebilirsiniz. Ben bu tarz yoğurt salatalarımın içerisine kişniş koymayı seviyorum. Çok yakışıyor yoğurt salatalarına arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Başka ne koyabilirsiniz? Nane koyabilirsiniz. Bir miktarda zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Tuz atmayı da unutmayalım. Bu şekilde bir tane avakadodan 6 kişiye yetecek kadar salatamız, mezemiz oluyor. Evet, sunum kasemize de koyduk. Bu şekilde bu büyükçe bir kase arkadaşlar. 6 kişiye çok rahat yeter. Bu şekilde yemeklerinizin yanında sunabilirsiniz. Besin değerinin fazla olmasını isterseniz içine bir avuç da ceviz koyabilirsiniz. Bütün yoğurtlu salatalara çok yakışıyor ceviz de. O şekilde de yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz arkadaşlar. İçeriğimi yararlı bulduysanız sayfamı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Vedalaştık ama bu detayı atlamadan geçemeyeceğim. Bu bir detay değil arkadaşlar. Mutlaka yapalım bunu. Asla avokado çekirdeğimizi çöpe atmıyoruz. Ne mi yapıyoruz? Daha önceki videolarımda paylaştım. Kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çekirdeklerimizi dört tarafından kürdanla delip paylaştım. Daha ayrıntılı bakabilirsiniz. Bu tohumu doğaya kazandırıyoruz. Bu şekilde ağaç oluyor arkadaşlar. İstediğiniz yere, kendinize ait bir bahçe olması şart değil. Bunu bir parka, doğaya kazandırın. Bu tohumu doğaya kazandırın arkadaşlar.